Harikalar Diyarı'ndan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dağlardayız ve kısa da olsa sizle güzel şeyler paylaşmak üzere bu videomu başlattım. Manzaranın tadını çıkarabiliriz aslında. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda güzel şekillerde vloglarda gelecek. Elimden geleni yapacağım. Şu yeşilliğin, şu doğanın güzelliği gerçekten de bir başka arkadaşlar. Şu an Uzundere ilçemizin dağlarından birisindeyiz. Bizim buradaki ismiyle Zuvar. <laughs> Arkadaşlar buralar gerçekten bir harika. İsterseniz denk geldiğim karınca yuvasına doğru gidelim. Zaten videoyu başlatmamdaki temel amaç buydu. Şurada bir yuvaya denk geldik. Geldim daha doğrusu. Şöyle sizlerle birlikte incelemek isterim arkadaşlar. Artık yazın da geldiğini haber veren bu karınca topluluğu gerçekten de görülmeye değer bir durumda şu an. Hepsi böyle bir dışarıya atılmışlar, dışarıdalar. Artık tadilat var sanırım. Bakın. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Şöyle biraz daha yakın çekime geçelim. Karıncalarımızı sizler de izleyin. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Harikalar Diyarı'nda böyle videolarda gelsin istiyorsanız yorum düşerek destek olabilirsiniz. Tüm hayvanlar, böcek alemi de içinde olmak üzere böyle paylaşımlarda da ara ara bulunmak isterim. Tabii bu da sizlerin isteği doğrultusunda olacaktır. Videomuzu beğenerek ve yorum düşerek bana destek olabilirsiniz ve böyle videolar her daim gelsin istiyorsanız beğenmeyi unutmayın videomuzu arkadaşlar.
Ben böyle doğa macerasında, yani doğayı gezerken denk geldiğim bir koloninin, bir karınca grubunun çekimini sizlerle paylaşıyorum. Bunlar bile gerçekten de tatlı hayvanlar arkadaşlar. Yani görüntü olarak da olsa güzel hayvanlar ve çok çalışkanlar. Zaten gördüğümüz gibi. Umarım saldırıya uğramayız. <laughs> Bakın, harika bir şekilde dizayn etmişler ve yapmışlar. Şu taraftan da böyle bakalım. Hep birlikte bu şekilde çekimlerle. Çok güzel bir dayanışma var aralarında. Evet arkadaşlar, isterseniz artık videomuzun sonuna gelelim. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Tabii videomuzu kapatmadan önce son kez bir kez daha manzaramızı sizlere göstereceğim. Manzaramız da şu şekilde. İnsan arkadaşlar bu doğayla iç içe olduğu zaman gerçekten de bambaşka oluyor. Oksijeni, görüntüsü, her şey bir harika. Zamanla sizlerle güzel videolar paylaşmaya devam edeceğim bu tarz arkadaşlar. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Lütfen yorumlarınızı düşmeyi, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Böyle videolar hep gelsin istiyorsanız lütfen beğenin ve yorum düşün arkadaşlar. Kanalımıza halen daha abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.